Bu adam dokunduğu her maddeye dönüşebilen bir güce sahip. Bir anda kalabalık bir asker grubunun ona doğru yaklaştığını görünce demir zinciri koparır ve eline alır. Ardından kolları yavaş yavaş altına dönüşmeye başlar. Ancak saldırıya geçemeden uzaktan ateş eden bir keskin nişancı tarafından elektroşok tüfeğiyle vurularak etkisiz hale getirilir. Uyanıp kendine geldiğinde kurşun geçirmez camın ardına hapsedilmiş olduğunu fark eder. Bu camı kırıp kaçmak neredeyse imkansızdır. İki güvenlik görevlisi sohbet ederken arkasını döndüklerinde adamın ortadan kaybolduğunu görürler. Hemen silahlarıyla camın önüne gelir, şifreyi girer ve içeri girip kontrol etmeye başlarlar. Oysa adam gerçekten kaybolmamış, gücünü kullanarak camla bütünleşmiş ve böylece görünmez hale gelmiştir. Ardından hızla görevlileri alt ederek oradan uzaklaşır. O sırada bir kadın gizemli bir nesneyi taşıyan kutuyu açar. Ancak adam da o nesnenin peşindedir ve hızla koşarak ona saldırır. Kadın nesneyi eline aldığında kolu anında aşınmaya başlar. Adam bu fırsattan yararlanarak nesneyi almak ister. Fakat güvenlik görevlileri ateş açmaya başlayınca kaçmak zorunda kalır. Kadının ekibi onu hemen hastaneye götürür. Ama o ana kadar kolundaki his tamamen kaybolmuştur. Eğer derhal müdahale edilmezse kadın ölecektir. Başka çaresi kalmayınca ekibi acil bir amputasyon işlemi gerçekleştirir. Tam o sırada adam birden yolun ortasında belirir. Yere dokunur ve bedeni bir anda asfalta dönüşür. Karşıdan gelen araba devrilir. Adam ağır adımlarla araca doğru yürür. Yerde aracın içinden fırlamış gizemli nesneyi tutan bir kol görür. O an adamın aklına bir fikir gelir ve aracın tekerleğine dokunarak kolunu lastiğe çevirir ve nesneyi yerden güvenle alır. Ancak buna rağmen kolu yine de aşınır. Yanından geçen bir garson ona çarptığında kadının tüm bedeni aşınarak yok olur. Bir ajan onu hedef alıp bir kurşunla işini bitirmek ister. Adam bunun farkındadır ama kaçmaz. Bir yüzüğe dokunarak bedenini metale çevirir ve kurşunu kolaylıkla savuşturur. Öfkelenerek ajana doğru hücum eder. Tam o sırada biri gizlice sırtına bir nabız bastırıcı cihaz yerleştirir. Bu cihaz gücünü bastırmaya başlar. Adamın bedeni arızalanır ve kullandığı tüm materyaller etkisini yitirir.